Burası Efes Mimas yolunun başlangıç noktası. Tam, tam şurası. yedi yüz küsür kilometrelik bir bisiklet yolu parkuru var burada. Sürsem mi acaba diye düşünüyorum. Onun rotaları vardı bende. Bakalım, zaten bir kısmını sürdük yani, geçtik. Biz şimdi neredeyiz? Tam buradayız. Buradan başlıyor. Ben sonuna gelmişim ya. Şu sarı çizgiler bisiklet yolu. Bütün yarımadayı dolaşıyor. At çiftliği. Hayatımda ilk defa at çiftliği görüyorum. Şurada yanında başka bir işletme var. Şimdi orada gözleme bir, bir gözleme bir ayran yiyeceğiz. Fotoğraf çekmek yasakmış. Video çekiyoruz biz zaten. Evet. Güzel bir yer. Şöyle ağaçların arasından manzara göstereyim biraz. Aqua Park. Netlemiyor ki. Şurada da bir kumsal var. Bayağı büyük görünüyor ve dalgalı görünüyor. Aynı Patara gibi. Biraz yokuş çıktım. Tam tepedeyim. Buradan sonra iniş başlıyor. Yokuş, bir de rüzgar da karşıdan esiyor. Fena yoruldum ya. Düz yolda bile karşıdan estiği zaman çok yoruyor.
Kuşadası'na giriş yaptık. Son bir tepe vardı. Bayağı bir dik. Yordu beni ya. Bugün hiç enerjim yok. Sabahtan beri yemek yiyorum. Enerjim toplansın diye. Karnım tıka basa doldu. Fakat enerjim yok. Kendimi halsiz hissediyorum. Aşağısı Kadınlar Plajıymış. Adı mı Kadınlar Plajı yoksa erkekleri harbiden almıyorlar mı yani? Bilmiyorum. <laughs> Gidip denemek lazım diyeceğim ama döverler falan, neyse boş ver. Şimdi ben bir Kuşadası'nı komple gezeyim. Kalacak yerleri keşfedeyim. Sonra soğuk bir şeyler içeceğim. Ondan sonra bakacağız. Beleş serinlik. Ulan sonuncusu sabunlu. <coughs> Sabunluymuş sonuncusu. Yerleri sabunluyorlar. Vay be, ilk defa görüyorum. Bu normalde de böyle miydi yoksa koronadan dolayı diyeceğim ama ne alakası var? Baksana abi. <laughs> on numara. Bisiklette giderken serinleyebiliyorsun böyle. Çok iyi değil mi? <laughs> Oh mis gibi. Şunu önüne geçeyim de öbürü daha arkadaki sabun bırakıyor, öbürküsü ıslatıyor. Şunu geçsem sudan bisiklet kaydı ya, az daha düşüyordum. Şimdi denize girelim de. Yalnız duşu olan bir yerden girmem lazım. Tuzlu tuzlu gezmek iyi değil. Hiç hoş olmuyor. Gece uyuyamadım. Dün bir yerde girdim denize. Banyo yapamadım. Öyle yattım. Gece yapış yapış oldum ya terden. Sonra kaldığım yerde gece şeyde kaldım. Ee, bir tane benzin istasyonunda kaldım. Arkası ağaçlıktı, on numara. Sabah uyandım. Hortum vardı. Hortumu çektim, uzattım. Bayağı da uzun bir hortum. Ağaçların arkasına, çalıların arkasına. Orada banyo yaptım. Mis gibi.
Şöyle Abi çok iyi ya. Cadde var ya, mis gibi sabun kokuyor. Okunuyor mu bilmiyorum ki ya. Odaklanmamaya başladı ya o. Odaklanma problemi var bu telefonun. Şimdi kaleye çıkalım, bir de kaleden bakalım. Bisikleti aşağıya kilitledim oraya. Ta orada bak. Yanında da zabıtalar var. Çalamazlar. Kuşadası'ndaki kuşlar. Kara tavuk, alakarga, saksan, ibibik, peçeli baykuş. Ha, Akdeniz foku. Bunlar da çiçekler. Şu çok güzel.
Bu ne? Güvercin. Bak gene fokuslamıyor, bak görüyor musun? Telleri fokusluyor. Ta şuradan geldim. Şu tepenin arkasından öyle çıktım, oradan böyle sahilden buraya geldim.
Balinaymış. Hikayesi neymiş? bin dokuz yüz doksan dokuzda kıyıya vurmuş. Deniz çok dalgalı ya. Burada girilmez. Bunlar ne yapıyor ki abicim ya? Ha, şu, şurada oynarsın işte şöyle. Şu an Kuşadası'nın çıkışındayım. Şurası Kuşadası merkez. Yoldan şöyle geldim. Bayağı bir yokuş çıktım. Çıktım çıktım. Şuradan çıkarken bu tepeyi gördüm. Dedim ben daha fazla gitmeyeyim. Burada çadırımı kurayım dedim. Yokuş da şurada bitiyor. Sabahleyin güzel bir iniş bekliyor beni. Manzara böyle. Bulutlu olduğu için güneşin batışını yakalayamadım. Onun için resmini de çekmedim. Bu gece buradayız. Arabalar uzaktan geçiyor. Fazla ses gelmez. Dedim inşallah kimse gelmez yani. Burada içki şişeleri falan var. Manzara seyretmeye geliyorlar demek ki buraya. Böyle. Yarın Söke'ye doğru gidiyoruz. Bu yol Söke'ye gidiyor. Oradan da herhalde Bodrum'a geçeceğiz. Çorba yaptım. Tarhana çorbası. Oh mis gibi. Hava karardı, güzel görünmüyor resimde. Çadırın içi de böyle. Hiçbir şey görünmüyor tabii. Evet. Karanlık çökmeden ben bunu bir yiyeyim. Bir tane de gece görüntüsü alayım dedim. Çok bir şey görünmüyor ama ışıkların olduğu yer Kuşadası. Her taraf karanlık. Şurada bir işletme var. Öyle. Bu gece buradayız.